Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla başlayacağız. Bakalım öncelikle gündemde neler var? Ee, ona bir bakalım. Aklınızdaki, kalbinizde kim varsa ona niyet almanız yeterli olacaktır. Şimdi gündeminde yeni bir başlangıç istediğini görüyorum bu kişinin. Ama özellikle maddi konularda yeni bir başlangıç istiyor. Ya bu bir iş değişikliği olabilir, yer değişikliği olabilir ya da işi vardır ama büyütmek gibi, ilerletmek gibi. Hani e, olan durumu değiştirmek, yani tasarlamak gibi düşünebilirsin. E, değiştirmek istediğini söylüyor ve gerçekten e, sürekli aynı durumu idare etmeye çalışmış. Bakın zaten sorunlar buradan gelmiş olabilir. Hani bu kişi seni ve hayatını, seni ve sorunlarını, seni ve engellerini, yani seni ve özgürlüğünü aynı anda idare etmeye çalışmış. Ve sen burada buna tepkiler vermişsin. Yani çünkü e, aslında bakıldığı zaman da sizin de yani istediğinizi alabiliyorsunuz ya da çalışsanız alabilirsiniz. Etrafınızda erkekler var, kadınlar var. Yani bazen durup düşündüğü zaman da hani bu kadar bu kişinin yarattığı belirsizliğe ve tepkiye sinirleniyorsunuz. Kapıyı kapatıp çekip gitme durumunuz geliyor. Ya çünkü bu kişiyi sevdiğiniz için, duygularınız oluştuğu için bir şey yapmışsınız. Siz normalde kimsenin çok fazla peşinden gidecek bir insan değilsiniz. Çünkü netsiniz. Yani böyle değersizlikten çok hoşlanmıyorsunuz. Ama bu kişi sizin kafanızı karıştığı için siz de ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Şimdi karşı taraf da evet size oyunlarla böyle sizi elinde tutmak istediği için çünkü bir takım oyunları da maruz bırakmış. Yani gitgeller yapmış, bahaneler üretmiş. Hani bir gün istiyormuş, ertesi gün istemiyormuş gibi. Ama şimdi bu kişi mantıklı bir kişi zaten. Hayatın gerçekçi taraflarına bakan bir kişilik. Hani bunu söylüyor. Yani ben diyor e, gerçekten hani e, duygusal da bakıyorum yeri geliyor diyor. Ama hayat böyle bir yer. Yani hayat acımasız bir yer diyor. E, o yüzden çok kolayca kendini ifade edebilen, duygularını yaşayabilen bir kişi olmadığını söyledi. Gündeminde e, bir karar noktasında, yani hayatıyla da alakalı yeni başla, başlangıçlar ve karar almak istiyor. Ailesiyle alakalı gündemler var. Özellikle sorunlar diyebilirim. Yani kendi hanesinde aileyle alakalı. E, ilerleyen süreçlerde birazcık daha rahatlayacağını görüyorum yani. Özellikle bu kişinin. Yani e, karar veremiyor, kararsız. Flört etmeyi, sohbet etmeyi seviyor. Enerjiyi seviyor, heyecanı seviyor. Yani hani böyle sabitliğe girdiği zaman da gerçekten bu kişi direkt evlenme yoluna gider. Öyle bir insan.
Ee, hani ama buna odaklanmadığı için yapmıyor size karşı da. Şu an gündeminde dediğim gibi e, kendi hanesi var, para konuları var. Bir de bir arkadaşı var. E, yakın bir dostu. Onunla ilgili büyük ihtimalle konuşuyor. Haberleşiyorlar, görüşüyorlar gibi. Ve şöyle de bir düşünce var. Yani aşkı da düşünüyor aslında. Yani aşk hayatını da gündeminde düşündüğünü söyledi bana. Devam edelim. Şimdi bakın. Bir kere e, partneriniz çok çocuk. O yüzden böyle size karşı da yani aniden hiçbir şey olmamış gibi geleceğini söylüyor. Ya çünkü e, şu an içinde tutkular var, heyecan var, e, böyle yoğun bir yaklaşım var. Size doğru yönelmek istediğini görüyorum. Ama diyor ki benim düzenim bozulmasın. Yani ben sana çok fazlasını vermek istemiyorum diyor. Bakın bunu verebilir mi? Yapabilir mi? Evet. Ama yani bunu yapmak istemiyor. E, elindekileri vermediğini söylüyor. Açıkçası tutucu olduğunu söyledi. Yani e, bu biraz şeyle alakalı. Hani sen şımarırsın, sevgi görürsen değişirsin gibi noktası da var. Bakın her şey yolunda gibi gösteriyor ama hiçbir şey yolunda değil. E, mutsuz, üzgün, e, seni hala düşünüyor, seni hatırlatan şeylere bakıyor ve içinde bir kötü his var. Hani e, seni gerçekten bu kişi üzmüş, yaralamış ve e, sen ona e, kalbini açmışsın. Yani en azından samimi bir şekilde yaklaşmışsın ve o bunu yaralamış. Şimdi bu kişi her şeyden de ziyade sana bunu yaptığı için içi rahat değil. Çünkü hani vicdanı rahat değil. Bu olayın onun başına bir musibet getireceğini biliyor. Çünkü haksızlık yapmış. Ama yine de e, kendinden çok taviz vermeyen bir kişilik. Bakın bu hep böyleymiş zaten. Hani bu e, insanlar tarafından e, hep böyle çekildiği için, yani ilgi aldığı için bu hep böyle olmuş. Ya aslında bunun aileden gelen bir sorunu var. Bundan dolayı Çok böyle birini sevmek, aşık olmak bunları yapamamış açıkçası. Sonra hayatına giren insanlardan da hep böyle geri çekilmiş. Öyle olunca da etrafındaki insanlar sürekli sizinkine yapışmış. Ya da hani kolay yoldan insan bulabiliyor, öyle söyleyeyim. E bunu da yapabiliyorken, bu da geliyorken ondan sonra ne oluyor size karşı? Hani böyle e, şımarırsınız gibi düşünüyor. Yani sizi de onlarla bir kıyaslamış. Ama sonra sizinle konuştukça sizin onlarla aynı olmadığınızı fark etmiş. Farklı bir kişi olduğunuzu düşünmüş. Bu da onu etkilemiş. Ama dediğim gibi yani bu kişiyi biraz şımartmışlar. Sadece size değil. Bu olduğu için zaten karşıdaki insan sürekli e, burnu dik gidiyor. Yani istiyor ki sanki bir prensesmiş gibi siz onun için bir şeyler yapın istiyor. Ama bu şekilde mümkün değil. Yani çünkü bir enerji boyutu var. Ee, bakın e, o da sizi bekliyor. <laughs> Belki sizden bir işaret gelir mi? Sizinle ilgili bir şeyler öğrenir mi diye. Ama bakın az önce vicdanen dediğim şey burada. Hani vicdanı rahat değil dedim ya. Heh, gerçekten de vicdanı rahat değil. Ee, geceleri huzursuz, e, içi rahat değil. Yani pişmanlıklar var. E, ve e, kafasında deli sorular, huzursuzluklar, takıntılar. Ee, ve aranızda da şöyle bir şey var. Yani diyor ki o benden gidemez. Yani çünkü öyle bir şey var ki kötü şeyler de yaşasanız sanki birbirinizden kopamıyorsunuz. Hani e, bazen soğusanız bile bu kişiye gidiyorsunuz. Tabii bakın bazılarının üzerinizde blokajlar da var. Ya bunlar için ben tedaviler veriyorum zaten. Ee, bu konuda sıkıntı çekenler e, bana ulaşabilirler. E, çünkü e, bunlar hayat kalitesini çok düşürür. Bakın karşınızdaki insan biraz boş vermiş, hiçbir şey olmamış gibi gözükse bile hiç öyle değil. Hatta bazıları böyle o kadar duygusal boşluğa düşüyor ki kendini böyle alkole, e, kafa dağıtacak şeylere veriyor gözüküyor. Düşünmemek için. Çünkü içindeki sesi durduramıyor. Yani kafasındaki o ses durmuyor. Sürekli devam ediyor. Devam ettiği için bu kişinin içi rahat değil. Ya biraz da dediğim gibi özgürlüğü seven, yani çocuksu bir yana olduğu için sizin bu kadar üzülebileceğinizi tahmin etmemiş. Ciddiye almadığı için. O demiş ki hayatıma renk katar, birlikte bir şeyler yaşarız, devam ederiz. Ama siz ona duygusal gözle bakınca işler değişiyor. Sizden adım adım kaçıyor, sonra pişman oluyor, geliyor, sonra yine gidiyor. Yani aslında senin ilişkinin ve Kendinin sorumluluğunu alamadığı için yani senden vazgeçmiyor. Seni zamana bırakıyor. Ee, ama aranızda çok karışık olaylar da olmuş. Yani ego mücadeleleri, kıskançlıklar, yorucu durumlar. Bundan dolayı karşındaki insan eskisi kadar cesaretli değil. Ee, çünkü bu da güzel bir şey. En azından e, değil mi? O kadar kötü şey yaşıyorsun. Bir özür bile dilemeden hiçbir şey olmamış gibi gelen bir insan bir düşünmeli değil mi? En azından bir gelecek yüz bulabilmeli. Bence güzel bir sorgu evresinde. Ee, burada seninle yeniden başlamak için gelecek. Eğer bunu istersen bu kişiye bir şans verebilirsin. Ee, evet, yani bugün için bunları söyleyebilirim. Burada yine Boğa, Başak, Oğlak burçlarından bahsedebiliriz. İkizler Burcu gelmiş burada. Ee, Akrep Burcu gelmiş. Ondan sonra evet, e, olabilir. Ee, burada yine değnek, ateş grubu diyebiliriz. Yani hemen hemen e, ateşle toprak ağırlıklı. Biri arkadaşı zaten de bu kişinin, yani görüştüğü arkadaşı o şekilde gelmiş. Evet. Bugün için bunları söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.